E, bu sefer yumurta etkinliği tekrardan geldi. Sevgili Daredevil'ımız bize eşlik edecek. Yumurta etkinliğinden sonra da Osiris maçımız, yeni krallığımızdaki ilk Osiris maçımızı deneyimleme fırsatı bulacağız. Sarı ekipmanlarla beraber bakalım karşımıza nasıl rakipler çıkacak. Yeni krallıktaki bu klanla beraber adapte olabileceğiz mi, olamayacağız mı? Bugün yine yayın konusunda yayınların bol olduğu bir konu olmuş olacak. Selim.
Efendim.
E şimdi ikimiz de aynı krallıktayız. E sen de yayın açacaksın, ben de yayın açacağım falan, bu tarzda ilerleyecek yayınlar da.
Evet.
Şimdi bu, bu O Ses Ligi ve finali şeyinde, O Ses maçında ligi diyorum. O Ses maçında sen de yayın açacak mısın?
O- Osiris Ligi'nde Osiris e, yok. Osiris maçında işte sen açarsın.
E,
Pazar günü de Osiris Ligi'ne ben de maçı sunarız. Ben öyle düşündüm. O yüzden dedim ya sen aç dedim maçımızı.
e, O Ses Ligi finalini ben de yapmayı planlıyordum ama.
Ay işte ben fedakarlık yaptım. Kendi maçımızı sana bıraktım.
E, he.
E, ben çok fedakarım.
<laughs> Tamam öyle olsun bakalım. O Ses Ligi finali yarın mı? Nasıl? Ne zaman O Ses Ligi finali?
Yarın pazar günü aynı.
Hmm.
Ha, istiyorsan şöyle olur ama erken bir maç varsa erken bir maçlardan bir tanesinin saati.
İyi bakalım, sen de oluruz o zaman.
Ben uyuyorum biliyorsun o saatlerde. Sen tek başına sunarsın. İkinci maçı ben de sunarsın.
Neyse bakarız, onları ayarlarız. Chat selamlar herkese.
Evet.
Selamlar. Herkesi görüyorum ya. Şu an e, artık tatil vaktine geldik. Uzun bir süreçte soluklu bir tatilimiz olacak. Ben de ne yapacağız artık? O sırada e, oyuncu günü videoları vesaire de yapabiliriz. İçerikleri, yayınları yapmaya başlayabiliriz. Tekrardan şöyle eğlenceli yayınların vakti geldi gibi geliyor bana. Sarı, ben bunu çevirdim on defa dün. Yayın açamadım, dün açamadım diye dün bir on defa çevirdim. Bu, burada da bir kırk üç bin civarında bir elmasım kaldı. Yeterli olur mu? Emin değilim. E, yayın sırasında tamamını yüz defa çevirmeyi ama e, şeyden sonra, o ses maçından sonra zaten gelecek.
Yetiyor.
Elmas nasıl yetiyor?
Yetiyor, yetiyor.
kırk iki bin. Bakalım deneyelim abi. Ee, sarı iki tane sarı silah yapmıştım zaten. İkisi de maalesef kritik gelmedi. Üçüncü sarı silah için taslağımız var mı? Var. Hazırda bekliyor. Ama biz şimdi dördüncü sarı silahın taslaklarını toplamaya başladık şimdi bir yandan. Çünkü üçüncü sarı silahı yakın zamanda işleyeceğim ve dördüncü sarı silaha başlayacağız. Üçüncüsü de kritik atmazsa yine sarı silahı seçtik yani. Bu yumurtadan geleceklerde. Şöyle bir bakalım. Ne kadar sarı silahımız varmış taslak olarak. on sekiz tane daha varmış. Bu bir otuzluğu bulur bugün yine değil mi Selim? Bir otuz tane daha birikmiş olur.
Ee, şey seçmeli kutulardan da geriden geliyor ya bende.
Oradan da geliyor aynen.
Seçmeli kutulardan da geliyor.
Abi şansıma bak ya. Çevirdim full hız geldi. Neyse kötü değil.
Oo dehşet hız geldi ya. Dehşet hız geldi.
Lan çok da iyi bir şey değil de kötü de değil. Neyse tamam hadi. Dün
yüz defa kırk sekiz istiyor da on tane çevirmiş ya o yüzden yeter dedim ben.
lan bir hız daha geldi.
kırk sekiz.
Bu ne oğlum, hız gelip duruyor. Paso hız geliyor.
Allah Allah.
Şimdi bir tane de altı yüz çevirirse tam yüzde tamamlayabilir. Elmas yeter.
Şanlıurfa'ya selamlar kardeşim buradan da. Kolay gelsin Mehmet e, Selim abim demiş. Karo eyvallah kardeşim. yüz defa kırk sekiz K istiyor.
Karo hoş geldin.
Evet, yüz defa kırk sekiz K istiyor. İşte geri kaldı. Bu kadar hakkımıza ne kadar istiyor? Biraz matematik o konuda yetmedi.
Yo, yetiyor yetiyor yetiyor. Relax ol.
Ya dün e, on taneyi çevirdiğimde aslında güzel çıkmıştı. Morlar falan çıkmıştı. Böyle çıkmıştı işte abi. Bu, bundan çık işte, bekle bana bunlar da gel sevgili Lilith. on tane daha silah çıktı.
Al çat on tane.
Çat. Evet, beşinci sarı silah bile hazırlanacak galiba. Yani dördüncüsü bitmiş olacak taslağı. Beşincinin taslağını hazırlamaya başlayacağız. Üf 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 üf. Bir mor daha geldi.
O etkinlik bedava ya. O bir onlu daha geldi kanka.
Ha, geliyor kanka, artık ben bıraktım saymayı.
yirmi. yirmi.
üç, üç daha altı tane mor geldi abi yine.
Ya geçen ben
Yine altı mor daha geldi. Ya bu şeyleri pek yapamıyorum da bu aralar. Yani birazcık oyuna pek de giremedim. Hatta şuradaki üretimleri bile kaçırdığım zamanlar oluyordu. Artı üstüne bir de kale kesmiyorum kanka. Ne zamandır kale kesmiyorum. Şu kaleleri kesmek de lazım. Ekipman üretiminde bir tık geriden gidiyoruz sanki. Bir tık geri kalıyoruz sanki. Sen kesiyor musun kaleyi?
bu krallıkta zor. Hatta imkansız.
Kestin mi hiç bu krallıkta kale?
İm- Uyanık görmedim ki hiçbir zaman.
V I P on iki ve aylık elmas paketini V I P'e harcıyorum. Yanlış mı yapıyorum demiş Alican. Bu arada bir üç tane daha mor geldi. O hız yine güzel geldi.
Sen taslağı önemsemiyorsun tabii.
Yo, V I P'i harcamakla hadi taslağı kanka diyorum yani, zaten dördüncü taslağı şimdi hazırladık.
Taslak akıyor.
Beşinci taslağa gideceğiz. Beşinci taslak da olur.
Evet.
Daha fazla da zaten sarı silahlı bir işim kalmayacak. Ondan sonra e, diğer setlere odaklanmaya başlayacağız. Yok, V I P'i harcamakta hata yapmıyorsun Can. Doğru yapıyorsun kardeşim. E, artık bizim V I P'le işimiz şimdilik bittiği için, ekipman eksiğimiz olduğu için ekipmana yatırım yapıyoruz. Hatta V I P on sekizde çıktı. Biz de tekrardan V I P on altı olmamıza rağmen e, yumurta etkinliğini oynamayı azaltacağız. Ekipman sıkıntımızı giderdiğimiz zaman tekrardan belki V I P'e döneriz o saatten sonrasında. yetmiş kere çevirmiş Karo. kırk sekizinci mor sandık, kırk sekiz mor sandık geldi. Nasıl demiş.
İyi, çok güzel.
Çok fazla hız çıktı ya. Şunları alalım. Bu kırk beşlikten ne geliyordu?
yetmişte kırk sekiz çok iyi. Ee, orada da şey evet, seçmeli.
altı tane daha buradan geldi. on iki tane zaten şuradan gelecek. yüz kez çevirmeye kaç geliyordu abi? yüzüncü çevirmemizde. Ee, onda da dokuz tane daha.
on beş tane taslak geliyor.
Aslında yüz kez çevirmeye gerek var mı senin bunu?
dokuz mu?
Belki bu sefer yüz çevirmesem mi acaba? dokuz tane taslak veriyor sadece.
yetmişe gideceksin zaten.
yetmiş iki kez çevirip bıraksak mı acaba?
Olur.
Sen kaç kez çevirdin bunu?
on kere.
<laughs> on kere. Daha devamı yok mu? Abi çıkmıyor mu? Orada gelmiyor. Çok tatmin edici gelmiyor şu sıralarda. Yani taslakta işimiz yok zaten artık ama gerçi çevireyim ya. Bir beş sarı taslağı hazırlayayım, ondan sonra burada silah taslağını oynamayı bırakırım. Olmadı.
Hazır veriyorken.
Güzel geldi. Güzel geldi. Dört tane mor.
Bir de şu an materyal eksiğim de var ya.
Evet.
Bir sonraki yumurta ne zaman gelir? O zamana kadar tekrardan bir kırk bin elmas biriktirir miyim?
Bir ay.
K V K başlayacak derken birikir herhalde değil mi?
Birikir.
Birikir. Daha yağmacı keseceğiz.
Yağmacı falan kesin.
Evet evet birikir. O zaman biz yüze gidelim abi.
Sırf yağmacıdan gelir yirmi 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 bin civarı.
yüze gidelim, yüze gidelim. Sonunda geldi ya. üç, iki en sonunda ya kaç saatten bir şey gelmiyor.
Oo.
Sonunda geldi.
iki iki dört beş daha dokuz tane mor geldi ya. Orada sırf zaten dokuz kere altı
Hmm. iki, bir, bir, bir daha iki geldi.
beş bin dört yüz elmas var.
Peki şu an yapabilecek miyiz acaba sarı silahı? Hazır yayın sırasındayken bir de yapabilirsek efsane tatlı olur. iki iki daha geldi.
Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yaparsan kritik atacak.
Yapabilir miyim bilmiyorum, bakacağız. üç, üç daha altı, bir daha yedi.
Yaparsan kritik atacak.
Demir eksiğim falan da vardı. Bu arada elmaslarım yetti. Bir beş defa daha çevireceğiz. Sonra bir de birli çeviririz. Bir tane daha sarı silah geldi.
Evet.
Başta çok fazla sarı silah taslağı geldi.
Sana
Sonrasında gelmeyi durdurdu bu. Ee, üç tane mor gelmiş oldu. Bir tane de altı yüz elması çevirelim ve e, böylece bitirmiş olalım.
keş, sıfırlasaydın keşke morları ya. Ne kadar gelmiş bakardık.
Zaten yoktu kanka elimde mor sanırım. Hatta dünkü gelenleri de açmıştım. Şunları da açalım.
Hı.
Şimdi hemen bir chat'e de bakayım o sırada. Urla'dan selamlar demiş. Selamlar Oğuzhan Urla'ya kardeşim. Belki ben de gelirim Urla'ya yakın zamanda. Klasik soruyu sorayım. İlk Y S G mi? Y S G tabii ki. Ee, elmas harcama tahminen ne zamana gelir? Selim'le az önce onu konuştuk. Ne zamandır elmas harcama gelmiyor dedim. Haftaya gelir dedi bana ama Pakal
Haftaya not edin. Mehmet'in kanala dislike'ları atarsınız haftaya gelmez.
Pakal lan oğlum sen diyorsun haftayı diye ben mi diyorum? Pakal Herald mı Guan Herald mı? Fullleyeyim. Arkadaşlar elimde bin dört yüz heykel var demiş Behzat. Bence yani yeni komutan yeni komutanlara bence odaklan ya kardeşim.
Ben olsam Pakal. Her zaman yeni. Aynen. Guan'ı yaptığın zaman herkes her yerde raporu var. Kullanmış olacak. Pakal'ı sen yaptığın zaman ilk sende görecek millet.
Ve yeni çıkan o şeyde hep unutuyorum, o Koreli komutan da çok tatlı. Nasıl kısaltmıştık onu biz? Selim.
Ee, J, C, J, G miydi neydi?
He. Bu arada <laughs> on beş daha kanka bitti.
Jim Jong-jung.
on beş daha dur bakayım.
Aa, bak al, al işte yani.
Dur bakayım. Bir şey bir şeyler ol bir şeyler oluyor. Dur bakayım. Aa, Berkan abi Legolas grubuna geldi.
Aa, Berkan abi Legolas'a geldi.
Teşekkür ederim abi.
Hoş geldin abi.
Yakup da abone olaraktan geldi kanalımıza. Hoş geldiniz. Şimdi taslak yapacağız burada. Taslağımızı yapalım. Kanka dört tane eksik kalmış. Şu an beş sarı silah benim olay bitti abi. dört tane daha sarı silah taslağı bulduğum anda e, bitmiş oluyor. Bunu da nereden alırız ki? Çekiç etkinliğinden falan bir yerden düşürürüm herhalde ya dört taneyi.
Peki, kanka dört tane ücretsizden bile gelir bir sonraki yumurtada.
Değil mi? Ücretsizden de gelir aynen. Hatta şeyden de geliyor ki bu e, normal seçmeliler var ya, silah var. Sadece silah seçiyorsun.
Evet, evet.
E, Gün Batımı Kanyon'dan falan düşüyor muydu? Bir yerlerden düşüyordu. Gün Batımı Kanyon değil de şeyden, Altın Krallık'tan mı düşüyordu?
Yok yok.
Bir şeyden düşüyordu ya, tam hatırlayamıyorum. altmış üç tane mor var.
Altın Kral nereden düşüyordu bu ya?
O zaman Karo sana daha şey bak abi, kökenine bak.
Yanından mı düşüyordu? Dur bakalım.
Normal ekipman yapma yerinde.
<laughs> Niye beni yoruyor dedi.
Aynen.
altmış üç tane direkt açtık. Direkt açtık. Aslında açmayabilirdim ben bunu ya. Hata yaptım bunu açmakla.
Niye açmıyordun? Yaparken açacaktın.
Evet, yaparken açacaktım çünkü şu an demirim falan eksik kalırsa öyle bir sıkıntı olacak.
Evet.
Moru zaten bozdurmuştuk. Yok, yapamıyoruz kanka. Daha var birazcık daha zamanı.
Niye yapamıyoruz ya? Bozalım bir şeyler.
Ya çok fazla abanoz ağacı yaptım.
Bozmasın mı chat?
Tamam mı? Hep abanoz ağacı açtım. Dur bakayım. Aa, olacak mı?
Allah seni ne
Ama yok, zaten yine olmuyormuş kanka. Hani birazcık demir eksiğim var.
Nasıl olmuyor?
Demir eksiğim var galiba. Dur bakayım.
Nasıl olmuyor ya?
Yo, abanoz ağacı yo tam abanoz ağacı tam yetti ya. Bir dakika, elli dokuz tane sarı oldu. Abi demir ve deri eksiğim var. Demir ve deri eksiği var. Şuradan da malzemeleri al desek. Hatta bir dakika dur. Nereden bu? Bir dakika. Şu şu.
Şimdi bundan dur. Ee, diğer yere gel, diğer yere.
Dur bir dakika. Şunları bir birleştireceğim abi. Bu niye birleşmiyor ya? elli dört.
Bak da kalıyor.
dört. Deri bitti. Demir eksiğim var kanka. Yani ama çok yakında oluyor bu da artık. Biraz daha şeytan diyor ki çevir diyor da gerek yok. Bozduracağımız bir şeyler var mı acaba?
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Aynen, bozduracak yerlere bakalım abi.
Kaybolanın asası. Liderlik veriyor. Bu bozulabilir.
Ama işte bu da daha çok abonoz veriyordu. O yüzden dedim ya hepsini abonoz başta açmasaydın diye.
Karokun tevasu bozdurulabilir. Mor. Bozdurursam da abi bu, bu, bu piyade sağlığı veriyor. Konstantin'e tatlı oluyordu. Ama tekrardan da yaparız Karokun tevasunu ilerleyen zamanlarda. Crit de atmadığı için bunu zaten crit diyeceğim. Bunu bir bozduralım.
Evet.
Zaten critlemem gerekiyor hani. Daha sonrasında e, ileride deri demir sıkıntım kalınca gidince ama yine yapamıyorum. Ne eksiğimiz kalıyor? bir buradan geliyor. yedi buradan geliyor. Yo, bir dakika oluyor mu? Malzeme al diyelim. Aa, şey abanoz ağacı eksiğim var. Evet, evet, evet. Bir tane de şey bozdurmam lazım. Ee, abanoz ağacı verecek bir şey bozduracağım yeşillerden.
Beyazlardan bak ya.
Yo, yeşillerden şu şunu bozdursak yeterli.
Beyaz.
Sivri botu var ya, sivri botu bozduralım. Şu an yapabiliyorum büyük ihtimalle. Evet, yapabiliyorum kanka. Abi üçüncü sarı, ne olursun kritik at ya. Ne olur kritik at ya. Vallahi oyundan soğudum artık, kritik at be kardeş. Hadi be kardeş.
Arkadaşlar Uğur için bir like'lara like'lara basın.
Hadi be kardeş. Benim oyun bilgim kalemden e, çok ileride olduğu sayenizde.
Kapat. Kapat.
<laughs>
Kapat yayını kapat. <chuckles>
Yine atladı. Abi dördüncü silaha gideceğim ya. Beni en çok yoran olay yani bir oyuncu en çok seri, bu Cengiz'e direkt sarı kriti kritledi yani direkt Cengiz'de kritledi.
Hmm. Evet.
Üçüncü sarı yaptık ve inanılmaz materyal istiyor. <coughs> Yani şeytan diyor şimdi sarı iki tane sarıyı boz, dördüncüyü yap. Bu haldeyim şu anda. Yapsak mı ne diyorsun?
Onu ben dörtte yap diyorum. Dördü de yap.
Ee,
Kritik atmazsa lanet olsun de boz ikisini. Direkt beşincide zaten kritik geliyor.
Ne yapacağım abi ben şimdi üç tane sarı silah. Şimdi onu da söyleyeyim. Ee, şöyle söyleyelim yani.
Evet.
Ee, üç tane sarı silahımız var. Ramses zaten yani üç tane kıtamıza zaten bu sarı silahı takacağız. Bunun için bir kaybımız yok. Dördüncü sarı silahı da gideceğiz şimdi. Dördüncü ordumuz da okçu olacak. Ama sıkıntılı yan şu. Biz zaten şimdi yeni krallığa göç ettik. Ben dört tane beş tane okçu komutanı çıkar.
Ne yapacaksın?
<laughs> Öyle bir sıkıntı.
<laughs> Herman'a Kusunoki'ye artık. E,
Aa, yani mecburen bozdurmayacağız tabii ki. Zaten beşinci silahımızı da yapacağız. Sonra silahla devreyi bitireceğiz abi. beş tane okçu kıtası meydana çıkmış olacağız. E, Fetih sezonunda okçu teknolojisini geliştireceğiz sadece. E, zaten e, temamız da balıkçılık kuş teması. E, o zamana kadar heykellerimiz de biraz daha birikir. Ne kadar heykelimiz birikmiş ona da bakalım şöyle bir. E, on iki buradan
Aybars ben kimseye ban atmadım ya kardeşim.
dört yüz yirmi bir.
Senden kaynaklıdır. Bakayım bende kimse banlı değil.
Belki banlısıdır. Bir banları kaldır varsa ban.
Onu tamam bakayım nereden bakılıyormuş.
Çok hızlı yaptım ya. Heyecan yaptım. Doğru diyorsunuz abi. Neyse sağlık olsun diyelim. Şöyle bir beğenilerle bana bir moral katarsanız sevinirim. Ee, şimdilik yayını kapatalım o zaman. Ee, üç saat sonra Osiris maçımız var. Osiris maçımızda görüşmek üzere diyelim. Var mı Selim e, ekstradan ekleyeceğimiz bir şeyler ya da sorusu olan arkadaşlar varsa?
Vallahi senden çok senden çok ben üzüldüm.
Ya bırak kanka şimdi bu ayakları. Üzülmediğini biliyoruz ikimiz de. Yani niye e, formaliteden üzüldüm diyorsun ki? Gerek yok. İçinden gelenleri söyle bana.
Ama çok üzüldüm.
İçinden gelenleri söyle bana.
Abi çok üzüldüm.
<laughs>
Çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Ya sağlık olsun. Şansımız çok yoktu zaten. yüzde otuz üçtü. Bir sonrakini yapma şansımız yüzde kırk dört olacak galiba. En son beşincinin ihtimali yüzde yüze çıkıyordu.
Kardeş öfke borusu yüzde on birden geldi ya şansımız çok yoktu diyorsun.
Ya bende ekipmanlarda hiç şans yok. Bak Cengiz'de üç tane mi crit var? Cengiz'de üç tane sarı crit var. Bende yok abi ya. Ne yapayım, yok yani. Yapacak bir şey yok.
Bende de yok kritik. Baksana chatte arkadaş diyor altı tane parçanın dördü kritik oldu bende diyor.
E şans birazcık daha artık. Mehmet abi hesabımı inceler misin demiş Berkant. Ee, hesapta inceleme olayı da yaparız ya. Var mı bugün yumurta etkinliği çevireceğimiz arkadaşlar varsa abi, e, elması olan yumurtayı gel ben de çevir diyen arkadaşlar varsa bana Discord'dan özelden ulaşırlarsa bugün bir hesap inceleme yayını belki yaparız akşam saatlerinde. E, toplu şöyle üç saat süren olmaz mı Selim? Saat akşam dokuz gibi bir yayın açsak hesap incelemesi yayını.
Akşam benim dokuz gibi yonlarla yayınım var.
Hmm. Tamam. Yon, yonların yayından sonra bana geçeriz o zaman.
Yonlarla yayınımız var. Tamam.
on gibi de benim kanalda toplanırız o zaman. E, şöyle bir e, herkes sırayla katılır. Discord'dan özelden yazar ve sırayla herkesin hesabını incelediğimiz eski zamanlardaki gibi tekrardan bir yayın yapmış olalım o zaman akşama da. Size iyi eğlenceler abi. Benim Osiris maçım var. Gelemeyeceğim yayına demiş Aybars. Aybars üç saat sonra bizim Osiris maçımızda.
O zaman görüşmek üzere diyelim. Ee, bir sonraki yayında, e, daha doğrusu üç saat sonra görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar iyi tatiller dileyelim herkese.
Ee?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> Niye dondun ki?
Üzüldüm abi ben. Üzüldüm. Ben konuşamıyorum ki.
Bırak ya.
Çok üzüldüm.
Ya bırak da. Bir, bir, ben inanmıyorum senin üzüldüğüne.
Ya gerçekten çok üzüldüm. Yok yani kapattık değil mi?
Kapattık kapattık. Ben üzüldüğüne inanmıyorum senin.
Abi gerçekten ya baksana. Lanet olsun böyle bir kritik şeye.
<laughs>